Fatih, Yavuz ve Barbaros'a şimdi de Oruç Reis ekleniyor. Türkiye'nin ilk milli sismik araştırma gemisi yola çıktı. Türkiye, Doğu Akdeniz'de haklarından taviz vermeden çalışmalarını sürdürüyor.
Doğu Akdeniz'de ne Türkiye'yi ne de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni yok sayan hiçbir proje hayata geçirilemez.
Türkiye, Doğu Akdeniz'deki haklı davasından asla geri dönmeyecek.
Türkiye, Yavuz'la Karpaz bir kuyusunda, Fatih'le Finike bir kuyusunda sondaj çalışmalarına devam ediyor. Barbaros Hayrettin Paşa'nın sismik araştırmaları ise bölgede sürüyor. Barbaros'un ardından Oruç Reis sismik araştırma gemisi de Akdeniz'e iniyor. Böylece Doğu Akdeniz'de Türk Silahlı Kuvvetleri unsurları himayesinde 4 Türk gemisi faaliyette olacak. Oruç Reis 55 mürettebatıyla İstanbul Haydarpaşa Limanı'ndan yola çıktı. Stratejik önemdeki bilimsel araştırmalarda rol üstlenen gemi, deniz tabanından itibaren 15.000 metre derinlikteki jeolojik yapıları görüntüleyebiliyor. 1500 metre su derinliğindeki deniz tabanı da ayrıntılı olarak izlenebiliyor.